Herkese merhabalar. Sevdiğim bir abimin güzel bir sözü var. Allah erkeğin gönlüne binek sevdasını vermiş. Önceden insanların atları değerliydi, şimdi arabaları. Hakikaten öyle. Kendisi de sağlam arabacıdır bu arada. Coşkun Soylu abime de selamlar söylüyorum buradan. İnsanlar için şu an arabaları çok değerli. Ben de çocukluğumdan beri yakından tanıyanlar bilir. Hep siyasi ve iktisadi meselelerle ilgilendim. Fakat bugün bu geleneğin dışına çıkarak arabalarla ilgili bir video çekeceğiz. Arkamda gördüğünüz araba Mercedes E iki yüz iki bin model Avantgarde paket. yirmi bir yaşında bir araç. Fiyatı bugün internetten piyasada gördüğünüzde ya da sokaktan alıcı çıktığında yüz elli bin T L'nin üzerine kadar çıkabiliyor. Aynı fiyatı bugün iki bin on beş iki bin on altı model farklı muadil araçlar bulabilirsiniz. Bunlar işte Renault, Ford, Fiat, işte Hyundai marka araçlar olabilir. Fakat baktığınız zaman bu saydığım markalarda bu araçtaki konforu elde edebilir misiniz? Bu biraz karışık tabii ki. Bu araçta olan özelliklere baktığınızda yirmi bir yaşında bir arabaya göre fazla özellikler var. İşte Avantgarde pakette olan elektrikli dikiz aynalar, sunroof ya onun dışında sabitleyici, çelik jantlar, koltuk ısıtma, far yıkama, elektrikli koltuklar, elektrikli dikiz aynalar vesaire bu tarz özellikleri var. Araç iki bin motor. Şimdi şasisine baktığınız zaman şasi ağırlığına vesaire yol tutuşu bugün işte piyasadaki birçok muadil arabaya göre çok daha iyi. iki bin motor da yeterli bir motor gücü mü? Evet, yeterli bir motor gücü. Bu aracın büyüklüğüne göre zaten bunun aşağısında bir motor gücü bu aracın çekişine sıkıntı oluşturacağı için hem yakıt noktasında olumsuz etkileyebilir hem de aracın çekişini performanstan düşürebilir. Onun için iki bin motor bu aracın kasasındaki ağırlığı tam olarak karşılayan, bu aracın ağırlığının ihtiyacına cevap veren bir motor. Çekiş yönünden ve güç, kuvvet, kavrama yönünden herhangi bir sıkıntısı olmayan bir araç. Aracı yakıt açısından bakacak olursak eğer, yani kıyasladığımız zaman şu an günümüzdeki iki bin on beş iki bin on altı model bir Volkswagen D S G şanzıman araçtı. Bu araç otomatik şanzıman, ayrıca L P G'li bir araç. L P G olması tabii ki iki bin motor bir araçta yakıt tüketimini biraz daha azaltıyor. Aracın bakım masrafları noktasına baktığımızda şimdi bu araçla ilgili genel kamuoyunda hatta sokakta böyle çok klasik bir jargon var. Ya işte bu araçlar çok masraf çıkartır, bunu aldığınız zaman kaportacıdan çıkamazsınız gibi vesaire böyle birkaç şeyler de duyuyorduk genelde. Fakat kullanıcılarına sorduğumda genelde eskisi kadar olmadığını, yedek parçasının mesela tabii ki bir Renault, Ford, Fiat ya da Toyota gibi bugün markette bile Renault'un Fiat'ın parçasını bulabilirsiniz, yani mübalağa yapıyorum. Ama bu araçların parçası biraz daha zor bulunuyor. Ama yine de son yıllarda araç fiyatlarının çok yüksek olmasından kaynaklı bu tarz araçlara olan talep arttı. Bundan dolayı yedek parça hizmetleri de gelişti. Yedek parçası da artık kolay bir şekilde bulunabiliyor. M T V olarak baktığınızda da biliyorsunuz motorlu taşıtlar vergisi Türkiye'de yüksek bir oranda. Bu araç iki bin motor, iki bin model ve benzinli bir araç. L P G sonradan takviye olmuş. Bu aracın M T V'si de bugün iki bin on altı model iki yirmi beş motordaki bir aracın M T V'siyle eşit. Yani beş yüz altı yüz T L bandında diyebiliriz altı aylık dönemlerle. Bu da çok ciddi bir masraf teşkil etmiyor. Açıkçası ben bu tarz videolarda çok daha uzun konuşmanın faydalı olduğunu düşünmüyorum. Zaten hani insanlar araç videolarında arabanın görsellerini izlemek istiyorlar. Ondan dolayı ben aracın görselleriyle ve video kesitleriyle tüm izleyicimizi baş başa bırakıyorum. Zaten çok temel ana bilgileri verdik. Onun dışında çok bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.